Ay, hava çok sıcak. Biraz denize gideyim de yüzeyim. Yoksa havuza mı gitsem? Pamuk Paşa havuzdadır. Kesin havuzda. O havuzda gitmiştir. Ben de onun yanına gideyim. Çok sıcak, dayanamıyorum. Merhaba Pamuk Paşa, seninle yüzebilir miyiz? Ay, ay, ne güzel yüzüyorum. Pamuk Paşa ile yüzüyorum. Ay, saçım da girsin. Ay, suyun içinde boğma beni, boğulurum. Dikkatli dikkatli yüzeyim.
Yıkıyorum seni.
Ay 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 ay.
Seni burayı da yıkıyorum.
Yıka beni burada Pamuk Paşa, bugün hava çok sıcak. Çok, çok terledim. Ay, yüzüme deme. Bırak beni biraz yüzeyim. Nasıl yüzeceğimi bir göreyim. Bırak beni. Ay ay. Ay, bırak beni bir yüzeyim. Oh, serin serin. Ay, hava da çok güzel. Pamuk Paşa, sen ne zaman girdin havuza? Öyle seni aradım, ondan sonra tahmin ettim. Bu Pamuk Paşa havuzdadır, yaramaz paşa dedim. Aa, simidinle beraber yüzüyor musun? Hep beraber yüzelim.
Sen de izledin açtın.
Hadi yüzelim. Bırak beni de yüzeyim biraz. Ay. Ay, çok güzel. Çok güzel.
Senin ayakkabılarını yıkayayım mı?
Yıkayabilirsin. Bir şey olmaz ondan.
Deniz ayakkabısı.
Evet. Şimdi bak Pamuk Paşa, ben nasıl dalacağım bir bak, tamam mı?
Az. Az.
Nasıl dalacağım şimdi sana göstereceğim. Nasıl, sırt üstü mü, yüzüstü mü? Hangisini istersin? Hangisiyle göstereyim sana? Yüzüstü mü? Tamam. Oo, çok güzel. Muhteşem. Yazı çok seviyorum ben.
Hı?
Yazı çok seviyorum. Havuza, denize giriyoruz. Ay, ay. Biraz da bir şeyler içelim mi?
Gözünü aç. Gözünü açıyorum.
Tamam at. Pamuk Paşa, Niloya, ne içersiniz?
Su içeriz.
Tamam. Bekleyin beni çocuklar. Niloya, getirdim bir burununla su getirdim sana. Oh, serin serin iç kızım. Am nam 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 nam. Ay, çok güzel oldu. Ah, serinledim. Aa, Pamuk Paşa da içsin. Bir ben, bir Pamuk Paşa, bir ben, bir Pamuk Paşa. Hadi yüzelim Pamuk Paşa.
Gözünü açıyorum.
Bir oğlum. Hadi yüz bakayım. Yüzdür kardeşini Niloya'yı. Evet.
Biz
Niloya çok güzel öğrendi Niloya.
ada yüzmeyi bilmiyor.
Evet, bilmiyor mu?
Ayağını da çıkmıyor.
Aa, abi ben çok sıkıldım.
Ne oldu oğlum? Çıkmak mı istiyorsun Niloya kızım? Ay ay.
İstiyorum.
Getir oğlum o zaman. Çıkmak istiyorsa havlusuyla kurulayım kardeşini.
Kullanamam.
Kurulamayın mı? Yüzmek mi istiyormuş?
Ama hı?
Vay, çok güzel öğretmişsin kardeşine. Sen de yüz bakayım oğlum.
Bak ellerini tutacağım.
Yüz bir göreyim bakayım. Gelin bu tarafa doğru. Annenize doğru gelin. Oo, çok güzel.
Bak.
Aa, balıklama mı atlayacak? Atla bakayım kızım, atla. Aa, anneciğim çok güzel öğrendim.
Esma.
Yüzmeyi çok güzel öğreniyorum anne. Abim bana çok güzel öğretiyor. Yaşasın, yaşasın. Kızım yorulmadın mı? Gel artık.
Yoruldum ben de.
Yorulmuş mu oğlum? Getir bakayım. Aa, sudan çıkaralım kızımı. Havlusuna saralım. Dur oğlum ben sarayım, sen yüzebilirsin. Ay, havlusuna sardım Niloya'yı. Beni kurula da uyut artık. Tamam kızım, hadi gel.